Ticaret Bakanlığı koordinasyonunda Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen İhracat Uzmanlığı Eğitim Programı kapanış oturumuyla tamamlandı. Açılış konuşmasını KTO Karatay Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Öztürk yaptı.
Yani 2000'lerde 80 milyon dolar ihracat yapıyor. Geçen sene 3 milyar 500 milyon dolardan fazla ihracat yaptı. Tabii Türkiye aynı zamanda baktığımızda Türkiye'nin ihracatında da 7-8 kat bir artış varken Konya'nın ihracatı 35 kat civarında bir artışı var. Bu aslında dünya ölçeğinde çok güçlü bir başarı hikayesi. Burada tabii birçok insanın emeği var.
Öztürk, KTO Karatay Üniversitesi'nin üretim ve ihracata katkı sağlayan nitelikli bireylerin yetiştirilmesinde aktif rol üstlendiğini vurguladı.
Birçok inovatif uygulamaları var. Ama bu tip organizasyonlarla hem güçlü bir bireylerin yetişmesi, hem Türkiye'nin dış ticaretine pozitif yönde daha fazla katkı konması, aynı zamanda da güçlü bir network'ün oluşması noktasında çok önemli bir katkısı olacağını düşünüyorum.
İhracat Genel Müdürü Mehmet Ali Kılıçkaya, Türkiye'nin ihracatta tarihi bir büyüme performansı sergilediğini ifade etti.
Geçen sene Türkiye ekonomisi %3.8 büyüdü. Bu sene ilk çeyrekte yine 4.8'lik bir ekonomik büyüme var. Ve ihracat olarak da baktığımız zaman geçtiğimiz yıl 2024 yılında Türkiye Cumhuriyeti 262 milyar dolarlık bir ihracata ulaştı.
KTO Karatay Üniversitesi'nin ev sahipliğini yaptığı İhracat Uzmanlığı Eğitim Programı kapanış oturumunda gerçekleştirilen soru-cevap bölümüyle tamamlandı.